Bilim üçin dogry ädim Alibaba Akademiýasy.
Bu gün Alibaba Akademiýasy fuar geçirdi. Şu fuarda sizem konkursyň ýeňijisi bolduňyz. Öz arzuwlaryňyzy, nähili ýüregiňizdäki duýgularyňyzy bize aýdyp beräýseňiz, garaşýardyňyzmy şular ýaly utuş gazanjagyňyza?
Ilki bilen özüm barada tanyş edeýin. Adym Şyhmyrat Çaryýew, Ashgabat şäherinden. Özüm hem şu wagt Istanbul şäheriniň Istanbul Gelişim Uniwersitetinde 4-nji kurs okap ýörün. Nesibäme ýene-de Alibaba Akademiýasynyň geçiren fuarynda ýene-de %75 Bursly çekiliş Gazandym.
Gazandyňyz.
Garaşamokdym. Ýöne içimde umyt bardy. Alibaba Akademiýasyna köp-köp sag bolsun aýdýan, şular ýaly mümkinçilikleri döreden üçin.
Bu gün siz konkursyň ýeňijisi bolduňyz we bir taraplaýyn samolýot bileti gazandyňyz. Näme arzuwlaryňyzy aýdyp beräýiň, näme duýgulary başdan geçirýäňiz?
Ilki bilen köp minnetdarlyk bildirýän. Işiňizde üstünlik dileýän. Hiç garaşamokdym. Tolgundyryjy ýagdaý. Maňa-da duýdansyz sowgat ýalak boldy. Şu wagt gysgaça aýtmak isleýän zadym şu. Ýene bir gezek dileýän, hemmäňiziň işiňizde üstünlikler dileýän. Gazanan beýleki arkadaşlara-da gutlaýan.
Gatnaşanymda da ilki gördüm telefonda. Boş ber Aýgül, geç diýdim, <laughs> gazanmazsyň diýdim.
Gazanarsyňyz öýtmediňiz.
Öýtmedim. Alibaba Akademiýasyna köp-köp sag bolsun aýdýan. Işleriňizde üstünlik. Sag boluň.
Indi sizem boş ber Aýgül diýmäň-de gatnaşyň ine bu gyzymyz boş bermändir, gatnaşypdyr, sowgadynam alypdyr. Nesip etsin sowgadyň.
Sag boluň.
Herkese merhabalar. Yakın Doğu Üniversitesi Türkmenistan'dan gelen vatandaşlar için vizesiz kabul ediyoruz. Ve Alibaba Akademisi ile %70 indirim var. Tüm bölümlerde %70 indirim var. Onun dışında Türkmenistan listesinde olan bir üniversite ve Türkmenistan'da da ödeme yapabiliyorsunuz.
Merhaba, ben Şahin, İstanbul Kent Üniversitesi'nden, Uluslararası Ofis'ten. Bizim üniversitemizin iki kampüsü vardır. Birisi Taksim'de, birisi Kağıthane'de. Ki en önemlisi Taksim'deki kampüsümüzdür. Ulaşım çok rahattır ve İstanbul'un en göbeğinde oluyor. Ki öğrenci hayatı da orada çok farklı ve çok güzel ve neşeli oluyordur.
Merhabalar, ben Arif, Yeni Yüzyıl Üniversitesi Uluslararası Ofisi'nden. Neden Yeni Yüzyıl? En ucuz fiyata en iyi kaliteyi alabilirsiniz. En iyi kadro, en iyi öğretmenler, en iyi hocalar bizde.
Uluslararası öğrencilerimizin Üsküdar Üniversitesi'nde en çok tercih etme nedenlerinden birincisi Türkiye'nin ilk tematik üniversitesi oluşumuz. Tematik üniversite demek belli bir alanda yoğunlaşmış bir üniversite demek ve biz sağlık alanında şu anda çok çok iyi araştırmaları olan, laboratuvar imkanları çok iyi olan, hastaneleri olan gelişmiş bir üniversiteyiz.
Neden Bilgi Üniversitesi? Türkiye'de uluslararası standartlarda eğitim almak istiyorsanız, dünyanın farklı ülkelerinde değişim programları ile gidip farklı kültürler, yeni bir bakış açısı kazanmak istiyorsanız ve okul için değil, yaşam için öğrenmek istiyorsanız Bilgi Üniversitesi'ni tercih etmelisiniz.
Neden Medipol Üniversitesi? Çünkü Medipol Üniversitesi 2020 yılından beri aktif bir şekilde Türkmenistan uyruklu öğrencilerin başvurularını almakta. Bunun dışında tabii ki de akademik başarı da var. Öğrencileri akademik yılları sırasında Erasmus programları ya da örnek veriyorum sağlık bilimleri fakültelerindeki öğrencilere İstanbul'daki en büyük hastanelerden bir tanesi olan Medipol Mega Hastanesi'nde staj yapma imkanlarının sunulması. Bunlar öğrencilerin kullanabileceği çok iyi fırsatlardır. Bu yüzden Medipol Üniversitesi.
Herkese merhabalar. İsmim Emre Üçsular. Altınbaş Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Daire Başkanıyım. Altınbaş Üniversitesi İstanbul'un en merkezi konumlarında Bakırköy, Mahmut Bey ve Gayrettepe bölgelerinde yerleşkeleri bulunmaktadır. Altınbaş Üniversitesi aynı zamanda Türkmenistan Devleti tarafından tanınmakta ve akredite edilmiş bir üniversitedir. Türkmenistan'dan gelecek, bizi tercih edecek öğrencilerimiz %100 burslu olarak üniversitemizin lisans bölümlerinde okuyabilmektedirler. Ben tüm Türkmenistanlı adaylarımızı Altınbaş Üniversitesi'ne beklediğimizi belirtmek istiyorum. Tüm öğrencilerimize başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Aydın Üniversitesi Türkmenistan listesine yeni girdi. Biz Türkmen öğrencilerimizin hepsini bünyemizde görmek ve onların geleceğine ışık olmak için bu yolda çalışmalara devam etmek istiyoruz.
Topkapı Üniversitesi İstanbul'un her bölgesinde 7 ayrı kampüsü bulunan, binlerce programda binlerce Türkmen öğrencinin bulunduğu bir üniversite. Daha çok Türkçe ve İngilizce eğitim vermekteyiz. Mesleki eğitimlerimiz çok daha yüksek. Türkiye'de yaşamaya gelen öğrencilerin daha hızlı iş bulmasını sağlayan bir üniversite aslında.
Gelişim Üniversitemiz gelişmekte olan bir üniversite. 65 akredite programlarımız bulunmakta. Erasmus programlarımız da bulunmakta aynı zamanda. Uluslararası profesörlerimiz de bulunmakta. Bu konuda çok avantajlı olan bir üniversite.
Öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Bilindiği üzere İstanbul Gelişim Üniversitesi 2008 yılında kurulan bir üniversite ve Türkiye'de en fazla akreditasyona sahip üniversitedir.
Salam, hoş geldiniz.
Salam, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Fuarımız, sergimiz nähili, gowumy? Gowy geçýärmi?
Bayağı o geçe bayağı güzel soruları vardı kafamda.
Evet.
Onun cevabını öğrendim. Bir de kardeşim okul aldırmak istiyordum.
Hı hı.
Alibaba çalışanları, akademi çalışanlar çok yardımcı oldu.
Evet.
Çok memnunum.
Teşekkürler. Biz de memnunuz.
Bu gün siz iň uly baýragy gazandyňyz, konkursyň ýeňijisi bolduňyz. Aýdyp beräýiň, garaşýardyňyzmy şu sowgady almana, nähili duýgular başdan geçirýäňiz?
Valla näme deýin, köp köp sag boluň. Men hiç garaşam ýokdum. Hatta soň saniyany garaşdym. Men dedim indi gideýin, maňa zaten çykmaýar dedim. Özüm işiň arasynda şu wagt.
Gidecektim. Adım çıktı. Heyecanlandım. Ne yapacağımı bilmem. Aldım bayrağı gittim yani işime gittim. Şu an yine işten gelen. Size ne mi diyeyim? Ali abiye köp köp sağ olsun. Teşekkür edeyim.
Ýaşyl Süleýman, hoş geldiň.
Hoş bulduk.
Nähili geçýär fuara?
Oňat, gaty gowy.
Sanawdaky uniwersitetler bärde, hemmesini bir araya jemledik.
Hawa.
Fuar barada öz düşünjeň näme? Nähili geçýär?
Hawa. Fuara men birinji gezek goşulyp gördüm. Türkmenleri şeýdip toplamak gaty uly zat, aňsat zat däl. Türkmenleri birikdirip hem türkmenleň isleýän uniwersitetlerini hem spisekdäki uniwersitetleri bärik getirip bilmek gaty uly uly iş ýany, kiçi iş däl bu iş. Şonuň üçin uly zähmet bar bunuň aşagynda. Men özüm gaty haladym ortamy, gaty gowy, üýtgeşik ýany her ýyl dowamly etmäňizi maslahat bererin. Gaty gowy.
Köp köp sag boluň.
Bizem elimizden gelsek, bärde bolsak hökman goşularys. Sergimize hoş geldiň.
Hoş bulduk.
Sergimiz hakyndaky duýgularyňyzy aýdyp beräýiň mümkin bolsa.
Herkese merhaba. Ben Farangiz Ekbaýewa Ruslanovna. Özüm Medipol Üniversitetinde Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde okuyman. Bugün ben fuara universitetler hakkında bilgi almak için, iyi özümüze en doğru universitet haýsylygyny bilmek üçin geldim. Öncelikle Alibaba Akademiýasyna rahmet etemem. Bizlere şunun fuara ötürüp bergeni üçin. İyi okuwçylardan üstünlük dileýän. En doğru yer Alibaba Akademiýasy.
Tahir, hoş geldiň Alibaba Akademiýasynyň fuaryna.
Hawa, hoş bulduk.
Näle öz soraglaryňa jogap alyp bildiň uniwersitetlerden?
Hawa, fuarda Alibaba Akademiýasyna ilki bilen köp sag bolsun aýtýas. Hemme soraglarymyza jogap berdi, jogaplaryny tapdyk. Size-de maslahat berýän. Ýani Alibaba Akademiýa bilen galyň, işiňizde üstünlik.